Selamun aleyküm arkadaşlar. Güzel bir söz vardır biliyorsunuz. Düğün değil, bayram değil. Eniştem beni niye öptü? Aynen böyle demiş tip. Düğün değil, bayram değil, bu enişte beni niye öptü? Hani düğünde öpse anlarım, bayramda öpse anlarım diyor. Ama diyor bunların ikisi de yokken, yani düğün, bayram, seyran yokken enişte beni niye öptü? Eniştenin demek ki başka bir niyeti var demeye getiriyor öpülen kişi. Şimdi arkadaşlar oradan hareket edersek Mustafa Cengiz'in böyle yani düğün değil, bayram değil, seyran değil, Galatasaray zaten otuz dört hafta doğranıncaya kadar doğranmış, tepesine tepesine vurmuşlar. Çıkmışlar Galatasaray'ın elinden üç puan almışlar. Çıkmışlar Galatasaray'a kırmızı kartları Falcao'lara, Muhammed Mustafa'lara, Emre Kılınç'lara, Marcao'lara, Luyindama'lara, ya aklınıza kim geliyorsa Fatih Terim'e gösterdikleri kadar göstermişler. E sen bugüne kadar ne T F F'ye, ne o hakemlere, ne Nihat abine, ne tatlı iblisçe oluşturulmuş tatlı M K'ye zaten laf etmemişsin. Yani ok yaydan zaten çıkmış, alan almış, satan satmış. Atalan da Üsküdar'ı geçmiş abi. Tam otuz dört hafta geride kalmış. Ben, ben de bunun üzerine dedim ki Mustafa Cengiz'in Galatasaray televizyonunda İşte açıklaması şuydu. Mustafa Cengiz başkanımız saat on beşte programa çıkacak. Son günlerin önemli konularına açıklık getirecek. Allah Allah dedik ve görseli isterseniz önce gösterelim. Bir görselle abi. Hemen mevzuya daldım şu görselle abiciğim. Burada Galatasaray'ın çeşitli haftalarda maruz kaldığı hareketler var. Değerlendirilmeyen hareketler var. İşte T R T ki bu T R T'ye bizim ödediğimiz para haram olsun. İşte Galatasaray'ın futbolcusuna parmak sallayan, Galatasaray'ı doğrayan Cüneyt Efendiler. Biliyorsunuz Beşiktaş maçında Diagne ayağını bel hizasında kaldırdı. Pala Ali, yanında işte Suat Arslanboğa. Bu tam açılmamış ama açılsa göreceksiniz. Bir tarafında Fener, bir tarafında Beşiktaş var. İsyanlar var. İşte doksanlık T F F Yönetim Kurulu üyesi, Galatasaray'ın uğradığı haksızlıklar, bunun gibi şeyleri arkadaşlar ben hepsini anlattım. Ee, şöyle bir başlıkta toparladım ve şu tweetle anlattım arkadaşlar. Şöyle ve şurada şunu söyledim. Bay Mustafa Cengiz, Galatasaray, Galatasaray tam otuz dört haftadır doğranıyor. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Sen şimdi Galatasaray T V'de saat on beşte ne konuşacaksın?
T F F Nihat, Tatlı M H K, tetikçiler, malum lavuklar ve alemdeki puştların, bakın alemdeki puştların alayı Galatasaray'a vurdu. Sen ve S A S heyetin, ki S A S heyetini biliyorsunuz Abdurrahim var, Yusuf var, S A S heyetinin iki üyesi de onlardır. Sen ve S A S heyetin hep sustunuz. Şimdi neyi konuşacaksın Bay Mustafa Cengiz diye ben bir paylaşımda bulundum. İşte altta da o az önceki ve gör, sizlerle paylaştığım görseller var. Luyindama'nın kafasına atılan tekme, gösterilmeyen kart, Cagney'in ayağını bel hizasında kaldırması, kırmızı kart görmesi. Bütün haksızlıkları, rezillikleri ortaya böyle bir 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 koydum ve Mustafa Cengiz'in de Galatasaray televizyonundaki o programda bir şey konuşamayacağını, eğer sen çıkıp diyeceksen ki ey M H K anamızı ağlattın, defol git, ey bilmem ne Nihat sen bizi mahvettin, çekil git diyeceksen ve yerle bir edeceksen, eseceksen, gürleyeceksen, la helal olsun öperim senin taş <laughs> alnından diyeceğim. Ama yok, böyle bir şey demeyeceğini tahmin ediyorum. Peki ne yapacak, ne diyecek? İşte zurnanın zart dediği yer burası arkadaşlar. Söyledikleriyle, söylemedikleriyle neyi kastettiğini, neyi kastetmediğini, doğru mu konuştu, yanlış mı konuştu? Abi size kırk beş yılın tecrübesiyle söyleyeceğim, sizlerle paylaşacağım. Önce bir. Arkadaşlar, Musti emmimiz, şimdi görüntüsü var da burada Galatasaray televizyonu haber amaçlı diyoruz. Sonra vay efendim niye sen bunu kullandın falan filan. Hadi bakalım YouTube'la uğraşıyoruz. Sesini dinletiyoruz. Bakın e, Bay Başkan ne diyor?
Benim ne federasyonla ne M H K ile problemim yok.
Bir daha.
Benim ne federasyonla ne M H K ile problemim yok.
Evet, şimdi Galatasaray Başkanı diyor ki benim diyor ne federasyonla, ne M H K'yle, ne tatlıyla, ne tatsızla, ne tuzluyla, ne ekşiyle hiçbir problemim yok kardeşim diyor. otuz dört hafta. Emmi senin bunlarla problemin yoksa otuz dört haftadan beri bu Galatasaray'ı kim doğuruyor? Galatasaray'ın bugüne kadar arkadaşlar tam on bir futbolcusu, bunların sekizi mi dokuzu mu ne kırmızı kart cezalısı olmuş. Sarı kart cezalıları onlar bunlar ve zamanlamalar ve futbolcuların durumları arkadaşlar. Futbolcular öyle yerlerde öyle zamanlarda cezalandırılmışlar ki Galatasaray darbe yiyor. Falcao en iyi döneminde Erzurum'da atılmış. Muhammed Mustafa gollerini şakır şakır atıyor. Kırmızı görmüş. Emre Kılınç hiç olmayacak yerde Galatasaray adeta taşar duruma, taşır duruma gelmiş.
Tepesine yemiş. Arda form tutmuş, Galatasaray'ın belki de en etkili oyuncularından biri, tepesine çakılmış, cezalar verilmiş. İşte onlar bunlar diyorum ya, on bir futbolcu sekizi abi bunların oto direkt kırmızı kart, diğerleri sarı kartlı. Efendim falan takımdan da o kadarı ya görmüş de adam üç sıfır maçı kazanırken hakeme ters bakmış veya ikinci sarı karttan faul görmüş, yapmış, kırmızılar görmüş. Galatasaray'ınki öyle değil. Galatasaray'ınki direkt damardan kaderi ve sonucu etkiliyor arkadaşlar. Ve sen diyorsun ki benim T F F ile bilmem neyle herhangi bir sorunum yok. İyi güzel emmi, o zaman ne diyelim? Sorunun yok da niye halt yemeye çıktın oraya o zaman? Ne konuşacaksın abi? T F F'ye sallamayacaksan, e, ne bileyim M H K'yi eleştirmeyeceksen, bunları istifaya davet etmeyeceksen, bunların Türk futbolunu yerle bir ettiğini, Galatasaray'ı yerle bir ettiklerini, dolayısıyla bunlardan hesap sormayacaksan abi niye çıktın oraya? Peki diyorsun ki ben bunlardan memnunum. Ya o T F F'nin başındaki adam Galatasaray'dan intikam almak için yemin etmiş olan kişi. Öbür M H K'nin başındaki adam işte iblisçe atanmış bir kişi. Her hafta atar, açıklanacak olan hakemleri iblisin onayından geçirip açıklayan bir kişi. Galatasaray'a verilen hakemler, hakemlere verilen talimatlar, bilmem neler hepsi iblis ve tayfasının onayından geçiyor. Dolayısıyla hakemleri önce onlar bir kucağa alıyorlar. Ondan sonra sahaya sürüp o tetikçiler de görevlerini yapıyorlar. Biz bunları biliyor muyuz? Biliyoruz. E sen de biliyorsun bunları. E diyorsun ki benim onlarla bir sorunum yok. O zaman bunları konuşmayacağız abi. Niye konuşacağız ki? Abi senin bunlara bilezik gibi haşırt geçirmen lazım. İcabında hani saksıya fesleğen gibi oturtman gerekir mi? Gerekir. Lafı bunlara getirmiyorsun. Bunları bir bakıma övüyorsun. Zaten orada da böyle e, sohbet sırasında bir sürü şeyler var söylenmiş. Şimdi onları geçiyoruz. Galatasaray doğranmış. Az önce söylediğim gibi Atalan Üsküdar'ı geçmiş. Şampiyonluk o bu falan filan, her ne kadar diyorsan da ki ya yedi maç var, yirmi bir puanımız var, o var bu var. Bunlar laf üzerinde kalır, kağıt üzerinde bunları yazarsın. Hiç kimse bunlara e, inanmaz şu anda. Hiç kimse. Kendi de inanmaz. Hani <laughs> ya kim inanır diyorlar ya, Kadir inanır. Öyle bir espri yapıyorlar falan ya, soğuk soğuk. Neyse arkadaşlar, ben şimdi işi biraz lagalugaya dökmeye çalışıyorum. Şimdi ağır yapsam sohbeti, hani benim var diye kullandığım, akılda iyi kalsın diye kullandığım bazı argo sohbetler var. Şu Ramazan gününde de kullandığı kelimelere bak diyecekler şimdi. O yüzden arkadaşlar kullanmıyorum ki iftarın da yaklaştığı bir saatlerdeyiz şu anda. O yüzden o kelimeleri de kullanmıyorum. Onların hepsini şöyle kaldırıyorum rafa. Ama neyse, belki başka sohbetlerde <laughs> kullanırız arkadaşlar. Gelelim biz şimdi Mustafa Cengiz'e tekrar. Mustafa Cengiz'in, hani onun ifadesiyle söylüyorum, diyor diye Feghouli ile Belhanda'nın ne halt yediklerini açıklayacağım diye.
Onların ne halt yediklerini bir türlü açıklayamadı ama sonradan Belhanda'yı Abbas ettiler. O oldu, bu oldu. Şimdi asıl zurnanın zart dediği yer nedir arkadaşlar? Mustafa Cengiz döndü dolaştı M H K'ye, oraya buraya. Ha bir ara reklam arası verildi. Hiç sallamadı ya. Ona, onlara, ona demiş ki birisi, belli ki yalnız ya Mustafa Cengiz oraya zoraki çıkartılmış. Ya baba bak bu T F F, M H K falan bizi çok doğuruyor. Sen başkansın, şuraya çık bir şeyler et demiş. O da zorlamayla abi, hani yokuş çıkan kamyon gibi. Kamyon yani yokuşa çıkarken zorlanır ya pat pat. Hatta bunun başka bir şeyleri vardır yani. <laughs> Hani sözün meclisten dışarı merkepler abi yokuş çıkarken, hani İstanbul'u bilenler bilir, Kurtuluş yokuşunu çıkarken orada merkepler böyle abi zartlatırlar arka arkaya, makine zart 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 ata ata giderler abi. Mustafa Cengiz de belli abi, sıkışmış zartlatıyor, atıyor ama ortada bir şey yok. Ve diyor ki ben diyor zaten diyor bu M H K'dan diyor bilmem neden diyor memnun değilim diyor. Onlar içinde bölünmüşler diyor. Yok var çıktı, o çıktı, bu çıktı. Hiçbiri inandırıcı değil. Hani en dandik yorumcu pozisyonları yorumlar ya. Ulan senin yaptığın yorumun da içine dersin. Öyle yorum yapıyor. Ha, burada şu oldu da, burada ayağını kaldırdı da, burada yamuk baktı da, burada kart çıkmalıydı da, burada var şunu dedi de, yok orta hakem işte sağ hakemi bunu dedi falan filan diye. Böyle abi hiçbiri bir ipe sapa gelmeyen şeyler. O zartlatıyor. Yokuş çıkan merkep gibi zartlatıyor abi. Hikaye boş konuşuyor. Şimdi tamam ben bunları görüyorum. Ama birileri yine yazıyor işte Mustafa Cengiz şöyle dedi, böyle dedi falan filan diye. Bunları da geçiyoruz abi. Boş konuştuğunu, zartlattığını biliyoruz. Vakit dolduruyor. Zoraki çıkartmışlar. Ama ona demişler ki salla. İşte bu diyor ki M H K diyor görevini yapmış, işlevini doldurdu diyor. Zaten diyor bir var mafyası oluştu, bir de o oluştu diyor. Onları da böyle inanmayarak zora yani biri arkadan biri dürtüyor. O da söylemeye çalışıyor. Onları da geçtik. Kıyısından köşesinden ya ver diyor. T F F başkanı da diyor bunlardan haberdarsa diyor. İşte o da diyor istifa etsin o zaman. Belli onları koruyor. Onlarla el ele, onlarla sırdaş olmuş arkadaş. Onu da geçtik abi. İş dönüp dolaşıp aa dur dedi programın son. Benim dedi söyleyeceklerim var. Ne söyleyeceğim baba? Şunu söylüyor. Arkadaş burayı iyi dinleyelim.
Galatasaray'ın ayağa kalkması gerek. Özellikle futbolcuların haysiyet ve şereflerini hatırlamaları gerek.
Haysiyet ve şerefler hatırlama.
Orada ölümüne, ölümüne mücadele etmesi gerekir.
Ölümüne.
Kırmızı kart verse de bir yere kadar verebilir. Bunu neden yapmıyor futbolcularımız? Neden? Soruyorum ben burada.
Herhalde hemen ceza yedikleri içindir başkanım.
Yo değil.
Başka başka düşüncem.
İpinde değil adamın. Profesyonelce bakın. Ben öyle görüyorum artık. Profesyonelce bakın.
Adam ikinci maç dediğin gibi oynamazsa prim alamıyor galibiyete. Onu da hesaplayabilir. Galatasaray'ın
Şimdi arkadaşlar Mustafa Cengiz dönüp dolaşıyor. Bana göre çok önemli bir yere geliyor. Çok önemli bir yere geliyor. Diyor ki ya diyor zaten diyor. Ha bu arada isterseniz şu çakallar var. Çakalların da e, bir görseli var. Onu hazırladım arkadaşlar. Onu da sizlerle bir paylaşayım da ondan sonra e, ne demek istediğimi daha iyi anlatırım. Hani ellerine fırsat geçti ya, bunlar kendilerinde bir halt zannediyorlar ya, çok önemli yorumcular ya, kesiyorlar, atıyorlar, tutuyorlar abicim, tamam mı? Bakın kimlerden bahsettiğimi şimdi anlayacaksınız. Şunu bir oynatalım abi, gösterelim. Heh, bir bakalım. Ha, şöyle bir kere daha şu tipleri. Neyse aynı yere geliyor tekrar arkadaşlar. Oralara girmeyelim şimdi. Bunları kapatalım. Hani Mustafa Cengiz bu açıklamaları yaptıktan sonra birileri açıkta mal bulmuş gibi salladılar. Vay Mustafa Cengiz işte şunu dedi, bunu dedi. Vay efendim futbolcusuna işte haysiyet, şeref bilmem ne. Yani Mustafa Cengiz her şeyden önce diyor ki benim futbolcularımın diyor haysiyetlerini, şereflerini hatırlamaları lazım. E burada bir şey yok. Birisi bana ya ben yanlış yaparsam ya sen haysiyetli, şerefli bir adamsın, hatırla şu haysiyetini, şerefini <laughs> diyebilir yani, burada bir şey yok. Hatırla, hatırlamıyorsan da o zaman haysiyetsiz, şerefsiz durumuna düşersin. Unutmuşsun demek ki falan yani. Neyse kendimizden gidelim. Fazla birilerine dokunmayalım. Çünkü herkes çok iyi biliyor. O Galatasaray düşmanı kanalda onlar o kadar haysiyetliler, o kadar şerefliler ki her tarafından adamların haysiyet akıyor, şeref akıyor, tarafsızlık akıyor. Hiç başka kulüplerin amigoluğunu yapmıyorlar. Her haltı da çok iyi biliyorlar ha. Of of aman Allah'ım ne güzel konuşuyorlar. Mustafa Cengiz abi çıkıyor gayet net bir şekilde benim futbolcum sahada ölümüne mücadele etmeli diyor. Ediyor mu arkadaşlar Galatasaraylı futbolcu? Biz burada zaman zaman bunun şikayetini yapmadık mı? Siz yapmadınız mı? Sizler özellikle ben bir takım kıvırmalar yaptığım zaman hani aman işte bak hoca şurada futbolcular falan dediğimde abi hakemi de yeneceksin, rakibi de yeneceksin diyen sizler demişsiniz. Zamanında Mustafa Denizli demedi mi? Lan hakemi de yendik, rakibi de yendik dedi. Ondan sonra Erman Zortoğlu o zaman hakemdi. Galatasaray'ın şampiyonluğu gitti elinden bunu dediği için. O ayrı dava. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Mustafa Cengiz'in söylediği Öyle ya da böyle eleştirilir, eleştirilmez. Nasıl söyledi? İçindeki durum nedir? Duygu nedir? Adam şuna inanıyor. Bir defa Mustafa Cengiz diyor ki evet ben bugün başarısız, benim kadrom iyi diyor kardeşim. Ben de söylüyorum. Ben Galatasaray'ın kadrosunun iyi olduğuna, güçlü olduğuna inanan bir kişiyim. Ve buradan bu yirmi beş kişinin içerisinden bırakın herhangi bir rakibi, bütün yirmi takımın he, karmasını yenebilecek kadar güçlü bir kadrosu var Galatasaray'ın. Tecrübeli de bir hocası var. Var mı arkadaşlar? Hocaya bir lafımız var mı? Kalitesine, kapasitesine, kariyerine, geçmişine yok. Galatasaray'daki futbolcuların kalitesi, kapasitesi, yeteneklerine bir sözümüz var mı? Yok. Güçlü mü? Güçlü. Peki bunlardan en iyi on biri, on dördü, on beşi bulup sahaya çıkarıp oynatmak kimin işi? Hocanın işi. Peki kardeşim, sizler, bizler hep şikayet ettik mi ya bu nasıl futbol? Galatasaray takımı bu kadar kötü oynar mı? Galatasaray takımı tacı aheste aheste atar mı? Galatasaray takımı bir faul e, kullanırken, hatta bir örnek verdim, Platini, Ömer Bayram eli belinde bakıyor, havaya bakıyor. Bu a, topu ceza sahasına gönderecek emmi. Mevsimler değişiyor. La kimsin sen? He? Taç atana bakıyorum, faul atana bakıyorum. Adam rakibi yanından vırt diye geçiyor abi. Benim futbolcum eli kolunda. Ya koşsana kardeşim, niye koşmuyorsun? El alem koşuyor, sen niye koşmuyorsun? Tamam. Şimdi bunları aldık. Bunlar hep itirazlarımız değil mi abi? Hep konuştuğumuz şeyler. Var mı böyle koşan, ölümüne mücadele eden, taca atan, gidip hakeme itiraz eden? Ben kaç defa ya kardeşim hakem el var diyor, bilmem ne diyor, gidin dalın hakeme. O da diyor ki kardeşim yettiğin yerde yerde yatıyor diyor. Adama hunharca gelmiş basmış. Bir Gedson gidiyor, başka kimse gitmiyor abi. Gidin ya dalın ya. Hani baskette adam dışarıda hurra gelirler, takım oyunudur. Beş kişi dört kişi falan birden kaldırırlar. Yer yerinden oynar, bench yerinden sıçrar. Burada böyle bir şey yok abi. Galatasaraylı futbolcular şey siktir et ya, bırak gitsin ya falan. Sanki böyle bir şey. Adam diyor ki ya senin buz gibi diyor golünü vermiyor diyor. He? Penaltını vermiş bilmem ne yapmış. Git abi sarıl boğazına diyorum. Sarıl adamı silkeleyin göz. Lan kırmızı görüyorsan da böyle göre. Gör. Zaten o puşlar seni kırmızı kartla bilmem neyle atıyorlar oyundan, sallıyorlar. Ee, o zaman ne olacak arkadaşlar? Ya böyle adam da şimdi diyor ki kendince benim futbolcum diyor abi çıksın diyor sahaya, mücadele etsin, ölümünü oynasın diyor. Haysiyetini, şerefini, onurunu koysun ortaya diyor. Kardeşim bu diyor tetikçiler karşısında diyor. Benim benim futbolcum haysiyetlidir, onurludur, şereflidir arkadaşım diyor. Bunların ha bu üçkağıtçıların karşısında diz çökmez demeye getiriyor. Buna boyun eğmez demeye getiriyor. Peki kardeşim biz hep eleştirmedik mi ya? Bu kardeşim bu ne ya? Bu ne? Bu bu. Bu yana geriye yana geriye kaleciye pas, gene geriye yana kaleciye pas. Ne bu ne? Nasıl bir futbol bu diye. Bunları eleştirdik mi arkadaşlar? Eleştirdik. Ama Ben dahil hepimiz oradan kıvırdık, buradan kıvırdık, oraya çaktık, buraya çaktık abi. Yok o hata var, yok bu var dedik. Ben zaman zaman dedim ki ya Galatasaray teknik direktörü ya biraz isyan et dedim yani biraz şey yap. Eski Fatih Hoca ol, titre ve kendine gel dedik. Fatih Hoca bir iki maç böyle bir kımıldıyor, ondan sonra birileriyle kavga ediyor, kapışıyor, dolaşıyor. Hadi bakalım baba tribüne. Yok ben işte yönetim beni yalnız bıraktı. O oldu. Ulan herkes bir, bir kuyruk peşinde anasını satayım. Bir şey yakalamaya çalışıyor. Takım sahada ya hep örnek verdim size. Donk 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 topu alıyor yani abi. Daha maçın otuz beşinci saniyesinde kırk metre önünde boş alan var. Baba git, gitmiyor, dönüyor geriye, veriyor kaleciye. En son maçta bir baktım abi, iki dakika içerisinde beş defa kaleciyle top oynuyorsunuz. Ya yeter yeter, yapmayın yapmayın. Kaleciye ver, kaleciye ver. Rakipler diyor ki kardeşim lan bastırın diyor. Nasıl olsa bunlar diyor bu bunu ver bir iki üç oynarken kaparız çakarız, kaparız çakarız. İşte o Rize maçında adam kale buraya oynuyor, geriye atıyor taçı. Geriye veriyor pas. Lan ileri doğru vursana. Saracchi'ydin, Yedlin'din, oydun, buydun ya. Yok abi. E peki bunu benim kenardaki hocam, teknik adamım, yardımcıları, bir sürü kelli felli, yılda milyon euroları cepleyenler. E siz bunları görmüyor musunuz abi? Görüyorsunuz. Ya futbolcuya desene, ulan bir geri pas yaparsam senin ananı ağlatırım. İleri oynayacaksın. İleri, ileri. Eleştirdiğimiz takımlar var. Haram puan toplayan takımlar bile bu. Bunun şey, onda biri geriye oynamıyorlar. E sen niye geriye oynuyorsun? O da diyor ki kardeşim ölümünü oynayın diyor. Haysiyetinizi, şerefinizi hatırlayın diyor. Mücadele edin diyor ya. Bir, bir haksızlığa diyor isyan edin diyor. Edilmiyor. Şimdi ne oluyor? Bunları Mustafa Cengiz bir şekilde söyledi diye. Ha, söyleyiş şeklinin ucu, önü, arkası biraz acı olabilir, dokunduruyor olabilir, bilmem ne olur. Bana ne kardeşim, bana ne? Ama adam burada doğru söylüyor, kusura bakmayın yani. Galatasaraylı futbolcu abi sahaya çıktı mı mücadele edecek, koşacak ya, eli belinde durmayacak yani. Abi önünde kırk metre boş alan varken dönüp kaleciye veriyorsan sen benim takımımın futbolcusu değilsin ya. Değilsin Donk Efendi ve öbürleri. O Saracchi. Yaktın lan takımı. Geri pas, geri pas, geri pas. O geri pas, bu geri pas. Kaleci Muslera bunlardan daha çok topla buluşuyor ya. Şimdi ölümüne mücadele var mı? Yok. Olsa zaten Galatasaray bugün buralarda olmaz. Peki herkes isyan ediyor mu? İsyan edercesine mücadele var mı? Yok. O yok, bu yok. Hiç kimse etliye sütlüye karışmıyor. Bir gün gidip de Galatasaray haksızlığa uğradı diye hakeme yapışan bir tane futbolcu ve kırmızı kart gören futbolcu yok. Ben bunları Arda yapar dedim. Arda da o fazla oynayamıyor, fazla şans bulamıyor. O da diyor ki nasıl olsa diyor bir isyan etsem diyor atarlar diyor. Tamam, baskı var, şey beğeniyor ya başkan. Benim onlarla diyor M H K ile bilmem ne sorunum yok, şunum yok, bunum diyor. Ya olsa ne olur, olmasa ne olur. Böyle bir durum. Her yerden kopmuş, her yerden kokuşmuş bir vaziyet durum var şimdi ortada. Mustafa Cengiz.
Bazı şeyleri söylerken haklı, bazı şeyleri söylerken haksız. T F F'ye, M H K'ye destek çıkamazsın, bu bir kardeşim. Onlar, onlar Galatasaray'ı katlettiler. Katlettiler, geç. Niye onlara hala arkasındasın onu bilemem yani. Hesabını var. Peki futbolcular, evet futbolculara belki bazı şeyleri anlatmak isterken ha, amacından e, sert ifadeler kullanmış olabilirsin. Başkansın, bu kadar hakkın var diyelim. Öyle ya da böyle. Ama burada asıl olan taraftar isyanlarda kardeşim. Taraftar isyanda, taraftar. Taraftar ne? Taraftar her türlü fedakarlığı yapacak. Tamam maçlara gelemiyor ama forma alıyor, ürün alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor abi. Taraftar iyi futbol bekliyor mu? Mücadele bekliyor mu? Galatasaray taraftarı böyle maçın boşluklarına sığınmasın, geriye yana, kaleciye pas vermesin, mücadele etsin, beş yesin. Şerefsizim diyor ya, sesimi çıkarırsam diyor. Çıkarmam diyor. Mücadele ettim, yenildim derim diyor. Ama sen böyle kaypak, kay, kay, kaytırık, kuyturuk şeyler. Benim takımım Konya'da dört iki mağlup abi. beş tane oyuncu de- değiştirme hakkım var. doksan artı yedide benim teknik direktörüm iki oyuncu değiştiriyor. dört iki mağlup. Neyi değiştiriyorsun abi? Kerem diye genç oyuncu başta olmak üzere bir sürü genç oyuncularım var. Hiçbirini oyuna almazsın, oynatmazsın. Öbür tarafta adam gidiyor Rıdvan diye bir oyuncuyu oynatıyor. Kaleye Ersin diye bir adamı koyuyor. Yok abi, ben de bunların hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Eleştiremiyoruz, söyleyemiyoruz. Aman hocamız kırmızı çizgimiz. Tamam iyi ama bunları da göreceğiz abi. Görmeden olmuyor işte yani. Olmuyor. Ortada skandal bir durum var arkadaşlar. Ya Kerem oyuna giriyor seksen dokuzuncu dakikada. Takım iki bir mağlup. Ne var Kerem git ben iki dakikada kurtar. Ya baştan koysana bunu. Niye koymuyorsun? Niye etmiyorsun? En son puan kaptırdığın maçta adamı seksen birinci dakikada mı ne koydun oyuna? E, e bu, o şimdi bunları ben görüyorum, sizler görüyoruz, hepimiz görüyoruz. İsyan ediyor muyuz? Ediyoruz. Galatasaray'ın kötü futbol oynadığını sizler söylüyor musunuz? Söylüyorsunuz. Bizler söylüyor muyuz? Söylüyoruz. Ben zaman zaman aman fazla isyan olmasın diye oradan buradan işte hocayı mocayı temize çıkarmaya çalışıyor muyum? Çalışıyorum. Ama sonuç başkan kardeşim yani parayı veren, o yapan, elini taşın altına sokan da o. O da diyecek ki benim futbolcum ölümüne mücadele etsin istiyor. Ediyor mu? Etmiyor. Lordlar gibi. Elbelde. Lan az önce söyledim işte. Ömer Bayram faul atacak abi, abi şeyle, merasimle atıyor. Platini bile onun on katı hızlı atardı yani. Bunun gibi daha neler? Geriye, yana, kaleciye. Yeter ya, yeter. Adam da buna isyan ediyor. İsyan ederken de bazı cümleleri öyle kuruyor, böyle kuruyor. Birilerinin hoşuna gitmiyor. Bazı yancıların, dangalakların, lavukların hoşuna gitmiyor. Vur Allah vur. Yok Fatih Hoca bunun hesabını sorar. Yok Fatih Hoca'ya bu yapılamaz. Fatih Hoca'ya kimsenin bir şey yaptığı yok. Fatih Hoca Galatasaray'ın her zaman için bir değeridir.
Ama ortada yanlışlar var. Hocanın da yanlışı var, yönetimin de yanlışı var, futbolcu. Bana sorarsanız bir, iki, üç sırala diye bir, birinci suçlu, birinci hesap vermesi gereken kişi yönetim. Bunu, bunu benim, benim nezdimde bu böyle. Başkan ve yönetim. Bunlar hesap verecekler. Galatasaray'ın hakkını koruyamadılar, isyan edemediler. Futbolculara gerekli diyalogları, bağları. İkincisi kim? Hoca. Hoca kendi işinden başka her şeye karıştı. Ona gider yaptı, buna posta koydu. Yok senin arkanda durmam, ona şunu yaparım, bunu buna yaparım. Baba sen önce işine bak. Futbolcu sahada dökülüyor, takım kötü oynuyor. Önce bir onu bir düzelt. İşte oyuncu isterim dedin. Ya sana iki yılda yapılan transferler, aldığın oyuncuları bana saydırma. Devre arasında en iyi futbolcuları sen almadın mı? Bak Kerem bitti, Muhammed Mustafa bitti, Falcao gitti. Cagney'i çöpe attın. Cagney İngiltere'de harikalar yaratıyor. Konuşturmayın beni kardeşim. Konuşturmayın. Herkes kendi pozisyonunu kollama, koruma adına abi. Bu arada şampiyonlar müziği çalıyor. Size bu görüntüleri gösterdim. Çalıyor şimdi müzik. Neyse çalsın. Fon olsun. Abi bütün bunlar var. Varsa ben de bunların böyle hiç kimseyle alakam yok abi. Ne Mustafa Cengiz'i, ne Fatih'i, ne onu, ne bunu. Benim için önemli olan sizlersiniz. Sizlerin, bizlerin mutlu olması asıl olan da Galatasaray'dır. Yanlış yapana yanlış diyeceğiz. Doğru yapana doğru diyeceğiz kardeşim. Bakalım şimdi bunun üzerine tahmin ediyorum hani derler ya bu pilav daha çok su kaldırır diye. Biz bu sohbeti yaptık ya, şimdi Fatih Hoca'yı doldururlar, yönetime yönelik bir şey söylerler. Öbürü ona söyler, o ona söyler. İstedikleri kaos. Bazı çakallar diyor ki Trabzon'un arkasında olanlar aman diyor Galatasaray üçüncü ligden gitsin oraya Trabzon otursun diyor. O taraftan döneri kesiyor kendine. Öbür çakallar, Fenerli amigolar, lavuklar kapmışlar ekranı Galatasaray'a çakıyorlar, başkana çakıyorlar. Fırsat bu fırsat abi. Ellerine fırsat geçmiş. Karşılarında Galatasaray'ı konuşacak, onlarla bunların böyle olmadığını anlatacak biri yok. Mustafa Cengiz zaten falso. O da oradan falso, buradan karaya, her taraftan ofsayta düşmüş. Biraz daha farklı cümlelerle anlatmak istediğini anlatabilir miydi? Anlatamaz mıydı? Anlatırdı tabii. O da böyle. İşte sıkıntıları da var adamın. Ben kendisini iyi, iyi de tanırım. Allah şifalar da versin ama adam da Galatasaraylı kardeşim. Galatasaray'ı da seviyor sonuçta. Sonuç itibariyle şimdi gelinen noktalar bunlar arkadaşlar. Bunlar üzerinden sizler de görüşlerinizi belli edin, yorumlarınızı yapın. İnşallah bu konuda daha çok sohbetlerimiz olacak gibi görünüyor. Ama bir an evvel e, frene basmak lazım, sakin olmak lazım. Kimsenin kimseyi suçlamasına gerek yok. Galatasaraylı futbolcuların ölümüne çatır çatır dediği gibi yedi maç, yedi maç, yirmi bir puan. Her şey olabilir mi? Olabilir. Öyle olur, böyle olur. İkincilik de önemli. Şampiyonluk kadar İkincilik de önemli arkadaşlar. Ama el ele vermek lazım, kenetlenmek lazım. Belki de başkanın bu açıklamaları, bu söylemleri futbolcuları, teknik ekibi bir kendine getirecek. Şöyle bir silkeleyecek abi yani. Silkelenin, bir gelin kendinize bakayım. Gelin bakalım kardeşim. Medyanın özellikle Galatasaray düşmanı o lavuk kanalların, şunların bunların yorumcuların da dolmuşuna gelmeyin. Sakin, sabırlı olalım arkadaşlar ve Mayıs'ı bekleyelim. Bakın Mayıs'ı bekleyelim. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Takılmayın çok fazla. Ee, inşallah yeni sohbetlerde beraber olmak umuduyla hepinize en içten saygılar, selamlar gönderiyorum. Abone olalım, paylaşalım, <laughs> yayalım da yayalım diyoruz arkadaşlar. Enseyi karartacak bir durum yok, sıkıntı da yok arkadaşlar. Olur bunlar, olur olur. Biraz sakin ve sabırlı olalım. Keyfimize bakalım. Hepinize en içten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.